Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Beytullah, bugün sizlerle beraber PES 2021 oynayacağız. Yeni toplar gelmiş. Şuradan efsane mi açsak, şunu mu açsak? Burada bakalım kimler var. Oo. Buradan açmazsak da olur. Şuradan bir şansımızı deneyelim. Gelmedi. Oo, battık. Tottenham'ın 5. kalecisi geldi. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber bu Black Ball ödülünü alacağız. Süperstar Challenge'da. Bir gol atın. Burada Black Ball ödülü Barcelona çıktı benim rakibim. Diğerinde de şey veriliyordu. Efsane veriyorlar ödül olarak. Bakalım herkes yukarı bakıyor. No, hayır. Bir yaka. Şey bakıyor. Kim Lecomte. Parada Van de Beek girsin. Cristiano Ronaldo'nun ölüsü bile çalışır. Şurada ama. Yok böyle daha kötü oldu. Tamam, Ronaldo ikinci oyuna girecek. Not okay. Bu böyle. Neyse maça bir başlayalım arkadaşlar. Bu maçı yendikten sonra Black Ball ödülü alacağız. Yani siyah top. Virgil van Dijk çıkarsa daha güzel olur. Onu istiyorum ben şu an. Şahsen. Osman Dembele. Araujo. Şimdi Frenkie de Jong, Oscar Mingueza, Lenglet, Jordi Alba. Hem tabletten hem de telefondan oynadığım için arkadaşlar bana telefonun şeyi küçük geliyor. Son anda golden kurtulduk. Faul. Geç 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 geç. Ben faul yapmışım.
Şimdi arayı temizle bakalım Jorginho. Pedri bu gol alacak ha herhalde. Bana öyle geldi. Ha. Alphonso Davies nasıl koşamıyorsun ya? Abi alır şunu. Messi. Hadi be. Bir gol atacağız zaten. Yenilsek bile da kazanmayı hedeflemek yok. Yenilsek bile bir gol atmamız lazım. Evet, hadi devam. Hadi. Oo, baklı. Kaleci baklı be. Donati. Son anda çıkarttım arkadaşlar. Üf be. Nasıl çıkardım onu? Messi, Osman Dembele, yine kaleci. Çok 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 çok. Güzel çıkarttı benim kalecim. Bir Militao şöyle şuraya koysak. Kaleyi sıfırdan gelen bir açı. Eder Militao aldım ben oraya koydum. Bir faydası olur diyor ama oldu gerçekten de. Olmadı. Hadi. Oğlum pas at. Pas atmadı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bilmiyorum ama pas atıyorum arkadaşlar dokunmuyordu. Suç bu sefer bende yok. Tam da topa koyalım. Şurada Neymar. Donati vurur kafayı. Messi. Lan niye geri döndü bu? Yetişemedi be. Oscar Mingueza. 5 dakikayı tamamladık. Neymar. Koş. Uf. Uf. Çılgın çocuk. Bir de şundan geç. Tabii geçersin de. 2 saat böyle durdun. Hadi dokun Rashford. Lenglet. Rashford işe yaramıyor be. Lucas Hernandez. Ronaldinho. Van de Beek. Van de Beek. Van de Beek. Van de Beek. O siyah top bizimdir. 34 numaralı formasıyla İstanbul'a selam gönderiyor. Van de Beek.
Güzel bir gol gerçekten. 45. dakikada atmışız. İlk yarı bitmeden bir rahatladık. İkinci yarıda bir gol atıp bırakalım. Evet, ikinci yarıda görüşmek üzere. Evet, ikinci yarıya başladık arkadaşlar. Değişiklik yaptım. Ronaldo'yu oyuna soktum. Rashford orada işe yaramadı ama bir gol attık. O da Van de Beek'le. Van de Beek'in sayesinde. Böyle güzel goller atacağım. Atmayı düşünüyorum yani. Neyse, kendimi izah edemedim orada. Bir şekilde Frenkie de Jong, Dembele, Dest. Orada geçemedi Jorginho'dan. Jorginho gidiyor. Hadi. Dur bir şey deneyeceğim. Uf! Son anda be. Benim tabletteki takımımda da böyle oyuncular var arkadaşlar. Oyun için
Seda abla.
Messi,
Benim telefonum hafıza kartını görmüyor. Niye acaba?
Ter Stegen, Messi, Oscar Mingueza, Lenglet. Arkadaşlar maalesef evden bazı sesler geliyor da tam evin ortasında çekiyorum bu videoyu, onun için şey görmeyin, fazla önemsemeyin yani bu durumu. Özür diliyorum ben sizden. Eder Militao, hadi Ronaldo koş. Araujo. Bir sıralar kabusluydum be. Şimdi Real onsuz bir hiç. Barcelona da gerçi çok iyi oynayamıyor son zamanlarda arkadaşlar. Ousmane Dembele, Busquets. Allah, Atletico Madrid, Real Madrid. Bu gibi isimlerle iyi oynayamıyor. Real Madrid'e yenildi arkadaşlar. Zaten hadi Ronaldo çok kötü bir faul yaptı orada. Arkadaşlar 2 dakikaya geliyorum. Evet arkadaşlar, şu an geldi. Yeni geldim.
Evet. Donati aldı. Donati De Jong. Maalesef az önce bazı sesler gelmiş olabilir arkadaşlar. Onun için ben kendileri adına sizden özür diliyorum. Ousmane Dembele. Dembele, Griezmann, Griezmann. Eder Militao. Lan depar yapmıyor. Arkadaşlar depar yapmıyor. At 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 at. Ellerim çok hızlı arkadaşlar benim ya. Bu hızlılıktan dolayı. Mingueza. Oscar Mingueza şimdi tercihte aldı. Hakem şu maçı bitirse bir. Evet, Black Ball'umuzu attık arkadaşlar. Tam bir gol atarak. İlerideki maçlarda da 2 gol atarak efsanemizi alıp içinden efsane çıkartmalıyız. Tabletimde bana şu çıktı arkadaşlar. Şunlar çıktı. Lukaku ve Cassoigne. Efsane olarak Lukaku Cassoigne çıktı. Normal olarak da Lukaku çıktı arkadaşlar. Bu yeni bir mücadele. Bunu gelecek videoda yapacağız. Halletmedim henüz. Hemen Black Ball ödülümüzü alıp açalım. Bakalım sizlerle beraber ne çıkacak. Benim kaleci baklı, onun için arkadaşlar kaleci çıkmasını istemiyorum. Zaten Lecomte'um da var. Onun için pek sıkıntı edeceğimi düşünmüyorum. Buradan Ronaldo ile Messi istemiyorum arkadaşlar. Herkes Ronaldo ile Messi ister. Burada Mbappe istiyorum. Lewandowski, Virgil van Dijk, Salah olabilir. Başka pek isteyeceğim bir şey yok zaten. Bakalım nereye gideceğiz. Evet. İngiltere Ligi'ne gidiyoruz. Van Dijk olabilir. Evet, bakalım De Bruyne de çıkabilir. Agüero da olabilir. 8 numara Bernardo Silva mı? Hayır, İlkay Gündoğan. 85 göbek İlkay Gündoğan. Orta sahaya bir takviye daha yaptık. Hemen takımı düzeltelim. Sonra da videoya nokta koyalım burada. Evet. Şunun yerine koyalım. 3165 takım gücümüz var. Daha fazla güçlenecek bu takım. Şu an henüz güçsüz seviyede. Eski takımımızı hatırlayanlar vardır. Eskiden beni takip edenler. Hatırlayanlar vardır o takımı. Efsane bir takımdı. Evet arkadaşlar, bugün burada video nokta vermeye çalıştım. Nokta verdim.
Daha fazla böyle PES videolarının gelmesini, daha başka türlü Minecraft videolarının da gelmesini istiyorsanız aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Beni anlamadıysanız yine yorum yazın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Burada videoyu sonlandırıyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.